iki bin on dört yılı baharında Kolaz Çayı'ndan gelen sel üzerine e, Fahra, Gazdere Tabaklı ve Gazdere köylerinde e, sel büyük hasarlara yol açmıştı. Bu nedenle e, Sinop D S İ Kolaz Çayı Islah Çalışması projesiyle Gazdere köyünden başlayarak Fahra'nın Fahra Mahallesi e, sınırlarına kadar çay boyunda selden korumalı bir şekilde e, çalışmalarını sürdürüyor. Şu anda da dozayı görüyoruz. Şu gördüğümüz alanda baharın gelen selin e, tarlayı belli bir kısmını aldığı görülüyor. D S İ'nin yaptığı çalışmalar sonrasında e, çayın yatağı e, rahatlayarak vatandaşın e, tarlalarını zarar vermeden yatağından akıp gideceği düşünülüyor.